Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle Almanca saatlerini işleyeceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hadi hemen başlayalım. Şimdi Almancadan saat kaç diye sormak istiyorsak bunu nasıl soracağız? İşte burada iki tane seçenek var. Birisi wie spät ist es? Wie spät ist es? Diğeri de wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Daha sık kullanılan soru wie spät ist es? Ama ikisi de saat kaç anlamını alıyor. Peki cevap vermek isterseniz nasıl vereceğiz? İşte örneklerle birlikte bakalım. 8. Saat 8 demek istiyorum. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Es ist 8 Uhr. Saat 8 demek oluyor. 10. Saat 10. Es ist 10 Uhr. Şimdi saat 9'u 15 geçiyor veya 9 çeyrek demek istediğimiz zaman bunu nasıl söylüyoruz? Es ist 9 Uhr 15. Bu 9'u 15 geçiyor demek oluyor. Es ist Viertel nach neun. Şimdi arkadaşlar burada Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bu 9'u çeyrek geçiyor anlamını veriyor. Şimdi yukarı baktığımız zaman bu saatte 9'u 15 geçtiği için nach kelimesini kullanıyoruz. Yani Viertel çeyrek demek oluyor. Nach da geçiyor. Yani saat 9'u 15 geçiyor. Yani pardon saat 9'u çeyrek geçiyor demek istiyoruz. O yüzden burada nach kullanacağız. Yani es ist Viertel nach neun. Şimdi 12'yi 15 geçiyor demek istiyoruz. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Es ist 12 Uhr 15. Bu saat 12'yi 15 geçiyor demek oluyor. Ve bu es ist 12 Uhr 15 genelde resmi yerlerde kullanılıyor. Asıl günlük hayatta kullanılan saat şekli bu. Es ist Viertel nach zwölf. Bu da aynı şekilde saat 12 çeyrek geçiyor. Yani yine nach kelimesini kullanacağız. Çeyrek de Viertel demek oluyor. Yani es ist Viertel nach zwölf. 12 çeyrek geçiyor.
Şimdi burada 11.30 demek istiyoruz. Bu nasıl söyleniyor? Es ist 11 Uhr 30. Bu saat 11.30 demek oluyor. Bu da es ist halb zwölf. İşte burada biraz kafanız karışmış olabilir. Ama hemen anlatıyorum sizlere. Bu es ist halb zwölf. Yani halb buçuk demek oluyor. Burada yazdığım gibi. Ama Almanlarda e, şu mantık var. Yani saat 11 buçuk demiyorlar. Onlar saat 11'i geçtiği için 12'ye yaklaştığı için onlar 12'nin yarısı diye kullanıyorlar saatte. 11.30 demek istediğimiz zaman es ist halb zwölf. Bunu da çevirdiğimiz zaman 12'nin yarısı yani saat 12'nin yarısı gibi bir şey oluyor. Es ist halb zwölf. Bu 11.30 demek oluyor. 13.30. Es ist 13 Uhr 30. Tekrar resmi yerlerde kullanılır. Ama asıl günlük kullanılan saat bu. Es ist halb zwei. Aynı az önceki anlattığım gibi. Tekrar saate dönelim biz. Şimdi bu saate baktığımız zaman tekrardan saat 13.30'du. 13.30 olduğu zaman nasıl söylüyorduk? 2'nin yarısı diye söylüyorduk. Yani saat halb zwei. Halb zwei söylüyoruz. Yani bir buçuk olduğu zaman nasıl söylüyoruz? Es ist halb zwei. Şimdi 7'yi 45 geçiyor. Es ist 7 Uhr 45. E, bunu tekrar tekrar söylememe gerek yok. Bu ilk yazdıklarım hep e, resmi yerlerde ama asıl günlük hayatımızda kullandığımız bu alttaki yazdıklarım. Şimdi es ist Viertel vor acht. Hmm. Şimdi burada 7'yi 45 geçiyor. Yani es ist Viertel vor acht diyoruz. Yani bu da 8'e çeyrek var demek oluyor. Tekrar saate bakalım biz. 7.45 demiştik. 7.45 olduğu zaman yani artık e, vor kullanmamız lazım. 7.45 olduğu için. Yani 8'e 15 kala demek oluyor. Es ist, es ist Viertel vor acht demek oluyor. Yani burada artık vor'yu kullanıyoruz. Yani kısacası vor kala demek oluyor. Yani 15 kala gibi demek oluyor. Nach da geçe. Yani çeyrek geçiyor. 20 geçiyor. 25 geçiyor. O şekilde. 20 45. Es ist 20 Uhr 45.
Günlük hayatımızda kullandığımız Es ist Viertel vor neun. Yani bu demek oluyor ki 9'a çeyrek var. Es ist Viertel vor neun. Bu vor ve nach'lara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi 14 Uhr 5 demek istiyoruz. Es ist 14 Uhr 5. Es ist 5 nach 2. Yani 5'i 2 geçiyor anlamını veriyor. Bu da saat 14.05 anlamını alıyor. 6'yı 5 geçiyor. Es ist 6 Uhr 5. Normal 6'yı 5 geçiyor oluyor. Ama günlük hayatımızda kullandığımız Es ist 5 nach 6. Yani 5'i 6 geçiyor. Şimdi burada 9.25 demek istiyoruz. Es ist 9 Uhr 25. Yani bu tekrardan normal bir şekilde saat 9'u 25 geçiyor söylüyoruz. Ama burada dikkat. Burada tekrar karışıyor. <laughs> Burada tekrar farklı bir şey geliyor. Es ist fünf vor halb zehn. Şimdi tekrar saate döndüreceğim sizi. Şimdi 9'u 25 geçiyor söylemiştik. Es ist fünf vor halb zehn. Yani burada şu şekilde düşünmemiz lazım. Saat 9.30 demek istediğimiz zaman Almanca'da ne demek oluyordu 9.30? Halb zehn demek oluyordu. Ama şu an 9.30'a 5 dakika kaldığı için yani kala demek istediğimiz için Es ist fünf vor halb zehn. Yani 9.30'a 5 kala demek oluyor. Tekrar anlatıyorum. Saat 9.30 demek istediğimiz zaman bu halb zehn demek oluyor. Halb zehn yani bu 9.30'a 5 kala ne demek oluyordu? Es ist fünf vor kullanıyoruz çünkü kala oluyor burada. Fünf vor halb zehn. Burada da 15 Uhr 35. Fakat günlük hayatta bu nasıl kullanılıyor? Es ist fünf nach halb vier. Saat 3'ü 35 geçiyor söylemiştik. Burada da aynı az önceki örnek gibi üç buçuk ne oluyor? Üç buçuk Es ist halb vier oluyor. Ama üç buçuğu beş geçiyor demek istediğimiz zaman da Es ist fünf nach yani geçtiği için buçuğu beş geçtiği için nach'ı kullanmamız gerekiyor. Burada da es ist fünf nach halb vier.
Yani şimdi saati gördünüz. Dediniz ki hmm, saat 15.35. Önce ben bir saat 3.30'un Almancası neydi diye düşünmem lazım. Yani 3.30'un Almancası halb vier. Halb vier. Hmm, halb vier ise o zaman 5 geçiyor demem gerekiyor. O zaman şu şekilde yapmanız lazım. Halb vier kafanızda dursun. Fünf nach yani 5 geçiyor. Es ist fünf nach halb vier. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi burada 24. 00. Bu Es ist 24 Uhr. Es ist 24 Uhr. Ee, bugünlük hayatta kullanılmıyor bildiğiniz gibi. Bu çok nadir kullanılıyor. O da mesela tren istasyonlarında falan kullanılıyor. 0000. Nasıl okunuyor? Es ist 0 Uhr. 0003 olduğu zaman Es ist 0 Uhr 3 diye okunuyor. 17.20 geçtiği zaman normal bir şekilde okursanız 17.20 Es ist 17 Uhr 20. Bu genelde resmi yerlerde kullanılıyor dediğim gibi. Es ist 20 nach 5. Bu da günlük hayatta kullanılıyor. Yani es ist 20 nach 5. 5'i 20 geçiyor demek oluyor. 17.40 Es ist 17 Uhr 40 veya es ist 20 vor 6. Burada da 6'ya 20 var demek oluyor. Es ist 20 vor 6. 17.40 18'e yaklaşmış. 18'e 20 dakika var. O yüzden 20 vor 6 deniyor. Yani 6'ya 20 kala deniyor. <laughs> 19.10 Es ist 19.10 Uhr veya es ist 10 nach 7. Yani saat 7'yi 10 geçiyor anlamına geliyor. Eğer dikkatinizi çektiyse Türkçe ile Almanca yer değiştirmiş. Öyle söyleyeyim. Yani mesela burada 7'yi 10 geçiyor diyoruz. 7'yi 10 geçiyor. Yani 7'yi 10 geçiyor dediğim zaman 7 başa geliyor ama Almanca'da 7 sona geliyor. 10 dediğim zaman 10 geçiyor oluyor. Yani 10 başta oluyor, geçiyor da arkada oluyor. Yani direkt Türkçeden çeviremezsiniz. Yani saat 7'yi 10 geçiyor diye çevirdiğiniz zaman bambaşka yanlış bir Almanca çıkabilir. O yüzden bunları ezberlemekte fayda var.
Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.